Merhaba arkadaşlar. Kombi genleşme tankına nasıl hava basılır? Genleşme tankının arızası nedir? Neden e, hava kaçırır? E, işte bar ölçer e, ne kadar bar basılır? Barı nasıl ölçülür? İçindeki hava nasıl ölçülür? E, bunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi e, bir tane dikey, e, uzun ve dikey bir tane e, genleşme tankımız var. Gördüğünüz gibi burası kombiye bağlanan yer. E, burası da araba sibabı gibi işte bir tane sibabı var. E, buradan hava basılıyor. <clears throat> Şimdi e, arkadaşlar genleşme tankının bildiğiniz gibi e, işte hani şu şekilde de düşünebilirsiniz. Yarısına kadar hava vardır. Yarısı e, nedir arkadaşlar? Su vardır hani şurada. Hani bu o şekilde değil de şu şekilde de düşünebilirsiniz. Şuradan ikiye böldüğünüzde genleşme tankını bu taraf hava, bu taraf veya bu taraf hava, bu taraf su. Mesela subapın olduğu yer yarıdan diğer taraf e, hava, bu taraf su. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, kombinin içinde buradan e, membran diyorlar. İkisini havayla suya ayıran membran var. Yani e, bisiklet lastiğinin iç lastikleri var. Mesela bilirsiniz bisikletlerin e, iç lastikleri o şekilde bir e, plastik e, muhafazayla membran diyorlar. İşte membranla arkadaşlar havayla suyu ayırıyorlar. İşte yıllar bir, iki, üç yıl, dört yıl, beş yıl vesaire. Yani sonuçta plastik bir malzeme e, suyun kireciyle, suyun, suyun basıncıyla arkadaşlar bu plastik delinebilir. Yani o kadar da e, sert bir sağlam bir şey değil. Sonuçta plastik, hani madenden yapılan bir şey. E, o plastik delindiğinde ne olur arkadaşlar? E, kombinin içindeki e, genleşme tankının içindeki hava yerine su dolmaya başlar. Su dolar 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 dolar. Hava e, bittiği vakit ne olur arkadaşlar? Kombi e, işte e, çalışırken içindeki ister istemez nedir? E, sıcak su genleşir. Hani genleşmeden maksat e, suyun miktarı çok az bir miktar çoğalır. O genleşen suyu genleşme tankına tahliye edemediği vakit, çünkü havamız bitti, genleşme tankının e, membranı delindi, içindeki plastik bu suyla doldu, havamız bitti ve kombi içindeki çoğalan suyu genleşme tankına tahliye edemediği için ne olacak arkadaşlar? Ee, emniyet ventilinden, kombinin emniyet ventilinden su atacaktır. Veya herhangi bir en e, zayıf yerinden, kombinin en zayıf yerinden su atacaktır. Contasından işte zorlayacaktır. Bir şekilde kombinin içindeki malzemelere zarar verecektir. Ha, diyeceksiniz kombinin e, arkadaşlar boz, e, genleşme tankının bozuk olduğunu nasıl anlarız? Bu subap arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani normal araba subapı. Lastik subabı gibi bir şey.
Buraya dokunduğunuzda arkadaşlar, buraya bastırdığınızda içinden su geliyorsa tank delinmiş demek. Değişmesi gerekiyor. Yani bunun tamiri yok arkadaşlar. Kesinlikle genleşme tankının tamir olayı yok. De-, de-, değişmesi gerekiyor. Yani düşünsenize şu demir metali, metali arkadaşlar hani kıracaksın, dökeceksin içindeki plastiği, membranı, yani mümkün mü değiştirmek veya yapmak mümkün değil, değil mi? Hani bunu böyle icat etmişler. Bunun işte, e, re-, şeyi, revizyonu olmuyor arkadaşlar. Bunu, e, komple değiştirmek gerekiyor. Dediğim gibi bunun hani sağlam olup olmadığını arkadaşlar, hani kombinizde örneğin bar, e, düşüyor, basınç hep düşüyor, su ekliyorsunuz. Kombinin üstündeki, e, işte çeşmeyle açıyorsunuz, basıncı yükseltiyorsunuz, bir buçuğa getiriyorsunuz, geri düşüyor. İşte hani hemen düşmez de işte nedir, beş gün sonra, on gün sonra basınç düşer. E, işte bu nedir arkadaşlar? Bunun içindeki hava azala azala azala, hani siz bunun, e, hava yerine su basıyorsunuz yani. E, membran delindiği için siz zannediyorsunuz ki basıncı yükseltiyorum ama basıncı yükseltmiyorsunuz arkadaşlar. E, genleşme tankına su basmış oluyorsunuz. Yani bunun içindeki hava bitiyor. Doğal olarak kombi, e, sirkülasyon, e, su sirkülasyonunu da sağlıklı bir şekilde yapmaz. Hani basınç olmadığı için arkadaşlar pompa zorlanır. Bir şekilde, e, kombiye sağlıklı bir şekilde kombi çalışmaz. Kombiye zarar verir. Hani genleşme tankının bozulması. Şimdi, e, benim elimde gördüğünüz gibi bir tane basınç ölçeri var arkadaşlar. Michelin, e, markası. E, buraya bastığınızda açılıyor arkadaşlar. Ve, e, buraya tuttuğunuzda gördüğünüz gibi dokuz nokta beş P S I, P S I. Yani bunun ne kadar olması gerekiyor arkadaşlar? bir bar. dokuz nokta beş değil de bir bar hava olması gerekiyor bunun içinde. Hani bunu hazır aldım ben. Hazır aldığım için içinde hava basılı oluyor. Ama eğer ki yine de kontrol edebilirsiniz. Elinizde bar ölçeriniz varsa bar ölçüleri, bar ölçerinizle, e, kontrol ettikten sonra eğer ki bir bar varsa arkadaşlar içinde, e, kombiye rahatlıkla takabilirsiniz ama hani malzemeler, e, parçacıda çok duruyor. Bir yıl belki bir buçuk yıl durabiliyor. O zaman nedir işte içindeki hava azalabiliyor. O zaman, e, kesinlikle kontrol edip aldığınız tankı kombiye öyle takmanız gerekiyor. Elimde bir tane bisiklet pompası var. Hani bununla, e, basit bir şekilde hava basabilirsiniz. Mesela arkadaşlar basalım.
Bakalım ne kadar hava basmışız. Hemen kontrol edelim arkadaşlar. Çünkü bir barı geçmemesi gerekiyor. bir nokta on. Yani biraz düşürebiliriz bunu. Evet. bir nokta oldu. Gördüğünüz gibi on P S I bir nokta demek arkadaş, bar olarak hani kafanız karışmasın neden on diye. on hani bar demek değil. on P S I bir bar yapıyor arkadaşlar. Şu an e, kombimizin basıncı tamam demek. Ve peki hani bunu kombinin üzerinde nasıl yapacağız arkadaşlar? Tamam, burada e, gördüğünüz gibi e, herkesin tabi bu şekilde imkanı yok. Yani herkesin bar ölçeri yok, herkesin pompası yok. E, veya bar ölçeriniz var, pompanız var. E, kom, sonuçta herkesin e, kombisinin üzerinde değil mi? Hani tank, genleşme tankı e, çıkartmaya gerek yok, lüzum yok. Hani genleşme tankını e, şeyin üzerinde arkadaşlar, e, kombinin üzerinde şey yaptığınız vakit, genleşme tankının üzerinde e, hava bastığınız vakit arkadaşlar tahliye vanasını açacaksınız. Kombinin içindeki suyu boşaltacaksınız. Yani e, kombi hava alması gerekiyor. Su boşalacak yine bunun içine rahat bir şekilde hava basasınız. E, güzel bir netice almak için arkadaşlar genleşme tankına e, kombinin üzerinde hava basmak için banyodaki tahliye vanasını açıyoruz. Suyu boşaltıyoruz ve tahliye vanasını kapatmıyoruz. Hava bastıktan sonra tahliye vanasını kapatıyoruz. Kombi genleşme tankına hava basmamız bu şekilde arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.